oluyor buralarda arkadaşlar.
İyi para bırakıyor ha, ben sana söyleyeyim.
Sen bir şey söyleyeyim mi? O yüzden oynuyorum ha. <laughs> Para yok hesapta.
O şeylerden iyi para gelecek. Ayrıca her oynadığında da geliyor yani. Bitirmene rağmen. Bitirince de tahvil geliyor. Sen niye oynamıyorsun ki? Mesela her gün 50 tahvilim garanti burada.
Ne bileyim arkadaş.
Burada auto aim yapmaktan çekinmeyeceksin ama. Burada auto aim gerekiyor çoğu yerde. Adamı kovalıyorsun, auto aim'i al devam et. Düz düz giderken sapla. Mis.
Barış sen bu oyunu çözmüşsün oğlum. Harbi diyorum.
Estağfurullah be. Ben mesela sizin taktikleri anlamıyorum. Nasıl çözmüşüm?
Ben de burada doğacağım. Oo.
Ya sen niye hep benim yanımda? <laughs>
Korkuyorum abi.
Ya taretini böyle bir tur çevir. Sağda solda ne var da gör.
Dur dur ben şunu alayım ya.
Onu biliyorsun da herhalde. Tamam ben kurda basacağım.
O kurdu da ben keseyim.
Oo, ben ne yapacağım?
Kurt da bana bakıyor. Tüh.
Ya sen var ya sen çok tehlikeli bir adamsın. Oyunumu şey yapmaya ne derler? Sabote etmeye.
Sabote.
<laughs> Oğlum sen ne ayaksın lan?
Aa biri sıkıyor arkadan.
Ben attım ben.
Vay be. Dost dediğimiz adamlar arkamızdan vurmaya başladı.
Tabii. Ulan şurada bir zamanlar bir fight döndürmüştüm. Var ya bir wolf'la. 3 adam abi 3 adam.
Ezeli gelen fare.
Sen klan şeylerini bilmiyorum bugün oynadın mı da? Yaptın mı seferberlik görevlerini de?
Neyle?
Ara...
Ben bitirdim 12, 12.
Ha tamam.
sıradayım.
Oha.
Tabii.
Ben daha 4'te miyim 5'te miyim ne? Bizim klanlar şey olduğu için önceki klanlarda takım atmıyorduk doğru düzgün. Ha, sağda. Sağda bir herif var.
Bu arada ben de bütün tanklarda motor gücü veriyordum eskiden. Şimdi hıza döndüm. Hızın daha etkili olduğunu gördüm.
Motor gücü verme sebebi dediğim gibi rampalı yerlerde hızın kesilmiyor, anladın mı?
Anladım. Hı hı. Öyle de.
Gel pis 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 pis. Seni kurtaracağım oğlum musallatın elinden. Gel buraya. Gel kaçma. Ah! <laughs> Nasıl lan?
Ulan. Ben daha önce girdim herhalde ondan.
Olamaz.
En büyük düşmanın takım arkadaşındır abi, bu kadar. <laughs> Bunu da alacaktın değil mi? Ulan var ya ulan sen hiç sessiz soluksuz geliyor oradan.
Şşş, sesin. Aha.
<laughs> Ne bir şey diyordun, dur.
Kurt buldum, kurt. Yiyeceğim onu. Bu bayağı iyi oldu ha.
Hı hı. Sen ne yapacaksın onda, gövde mi vereceksin? Büyük gövde mi küçük gövde mi? Bence büyük gövde verebilirsin bunda.
Bakayım neymiş o. Dayanıklılık ve dönüş mekanizması vereceğim. Haritada cam boost'u.
Hı. Gövdeyi büyük mü yapacaksın küçük mü onu anlamadım hala.
Büyük.
Heh. BTR tareti. Gövdesi pardon.
Lan tavşan kaç, musallat yiyecek seni. Sen geride dur.
Ya sen niye musallat diyorsun ya? Barış da bir şey de, Shavrot da, musallat artık eski nickim.
Abi senin ismin Musallat hala, o yüzden musallat diyeceğim.
Hı.
Şeyler bitsin, klandan gelen altında değiştirirsin ismini.
Bu arada sana bir şey diyeyim mi? Ben bugün şey yaptım. Takas yaptım.
Ne takası?
Tank aldım. VZ-111 Alpine Tiger'a 1700
Tamam, sıkıntı yok.
şey yaptık.
Sen merak etme, ayarlayacağız. Açılın yoldan. Bir bela geliyor.
Ulan buradan geçiş yok muydu?
30 saniyemiz var.
Oo. Kaç.
Tamam, bana çarptı o.
İyi fake attım ha.
Bir Wolf'a çalış.
Onun canını ben alayım, onun canını.
Al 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 al.
Şimdi sen nane yemedin mi? Tamam, yaktım onu. Onu da hadi sen al.
Hı hı. Full olmama çok az kaldı bu arada.
Ben bir full olursam var ya, o zaman bak bu kardeşin piyasadakileri neler yapıyor.
Tek sıkıntı harita şey. Harita dar harita.
Yukarıda adamlar var. Yukarıda adamlar var.
Hı hı.
Sinyal bas sinyal.
Birini indirdim.
Tek tek fight'a girme.
Aynen. Harbinger'e çalışıyorum. Valkür açıldı. Rastgele at. Bir ona bir ona at. Rastgele at aga. Şu an akbabayız.
Gel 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 gel. Valkür'ü vurmak lazım ilk.
Varyak daha yüksek. Valkür'ü de bitirebiliriz, fark etmez. Tamam, Valkür'ü bitiriyoruz.
Vur vur bunu vur bunu. Varyak mıdır? Varak burak mıdır nedir? Ben vuramıyorum ki senden.
Tamam, sen işte Valkür'e çalış. Bir şeye çalış. Sen hafifsin. Bunu bitir.
La bu alan nedir oğlum ya?
O alan benim alan. Sıkıntı yok. Sen rahat ol. Sana zarar vermez. Bu herif can basamadım. Kaç. Kaç.
Selamun aleyküm abi. Ben bu cemaatten değilim baba.
Ah, kaç. Başaramadık abi. 4 seviye Valkür. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Kaç kaçabildin kadar. Aman kaza yapma da. Hani kırmızı alana falan git, bir şey yap. Hadi lan. Hadi lan, başaracaksın lan. Sakın ateş mateş etme.
Abi benim adım Zibidi Gonzales. Acayip kaçarım ha.
Fullüm abi ben. Fullüm ben. Eğer gelirsem. Aynen. 5 4 hadi oğlum. Hadi aslanım be. Heh, tamam.
<gasps> Duvara tosladım abi.
Atış başı hasar.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Aleykümselam.
Cihat niye kesemediniz lan bizi?
Siz miydiniz lan?
Evet oğlum.
Düşün lan yakamdan.
Kim la onlar? Nerede la?
Oğlum dur, vurma vurma.
Hayır.
Aa,
Öyle bir şey yok.
Al.
oo Onur. Komutan kusura bakma, atmayın, sıkıntı yok.
Saldır. Onur'a saldır, Onur'a saldır.
Bittin komutan.
Saldır Onur'a.
Komutan bittin komutan.
Komutan bittin komutan.
Vallahi ben var ya aşağıya geçerken.
Vay sizi ırz düşmanları.
Şu Alman tosununu da bitirelim.
Vur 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 vur. Gel oğlum buraya. Bu saatten sonra senin ölümü fermanını imzaladım.
Ana ben hiç nicklerine dikkat etmedim lan. Ulan hiç dikkat etmedim lan. Yok et, yok et, tamamdır.
<laughs>
Oğlum sizi orada iyi kestik ha vallahi.
Oğlum nasıl kaçtım ben ama. <laughs> Abi.
Ben orada Valkür'ü parçalasaydım.
Tenhada kıstırmak için kaçtım.
Ah ah gittim Varyag'a daldım orada.
Gel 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 buraya gel.
Tamam.
Orada Aksu abi dedi ki gel dedi oyundan sonra dedi. Dedi o yüzden.
<chuckles>
Yoksa canımı fullemeden gelmezdim şimdi. Bari al.
Gel bu maviyi al da fullen istiyorsan.
Kaldım şu an.
Ben fullüm de sadece yeteneğim yok şu an.
Kaç kaç.
Chatte baktı Aksu abi diyor.
<laughs>
Aha matkap ne lan diyor. Bir baktım pasta matkap yazıyor.
<chuckles> Oğlum ben denemedim orada hiçbir atışımı. He.
Dikkatli oynayalım.
Ama iyi denk geldiniz ha.
Yetenek yok.
Allah.
Oğlum siz dua edin yeter benim yoksa.
Biz adamları kestik, siz geldiniz topladınız herhalde.
He.
Ben zaten akbabalık peşindeyiz dedim zaten.
Dedik ki aha av av.
Şu an dikkatli ol. Hepsine rastgele atış yap dedim. Tek adama hedef şey yapma.
O kadar sattık size maçı bak. Vallahi.
Yok satmadınız ya resmen. Alnımızın hakkıyla aldık be komutan.
Yani.
Vallahi canımı fullemeden gelmem biliyorsun yani.
Yani.
Ben de hiç R yok burada ya. Burası bizim vatanımız. Ulan al.
Büyük
Geber çabuk geber çabuk geber çabuk geber. Aynen.
Helal.
Zaten ölecektiniz de oğlum.
Barış abi diyor. Aha diyor matkap ne lan diyor. Bir baktım bizim eşek almış şeyi.
Nasıl nasıl kaçıyorum ama.
Aylangı.
<chuckles>
Ulan Onur ya. <laughs>
Sen arkadayken Barış öne çıktı. Aha dedim Aksu abi hata yaptı. Bas dedim Aksu abi. Tek hedefi koyduk Barış'a. Barış ölünce sen zaten hiç arkana bile bakmadan pır.
Dur aa.
Tabii.
Aksu abi küfür etmiyor değil mi? Bak şu an yayındayım.
Söylerse bakmaz.
Açtım.
Şş, bana bak.
Hı.
Heh.
Bir daha sizi bu semtte görmeyeceğim oğlum.
Sonra Aksu abi dedi lan dedi çocuklar dedi yayındadır belki dedi.
Ya tabi tabi tabi.
Ya bravo bravo.
Oğlum canımı fullemeden niye geleyim? Orada zaten ben 5 seviyeyim. Aksu abi 5 seviye. Canlarımız yarım arkaladınız kesemediniz.
Ben fulldüm oğlum.
Ben eşek miyim sana geleceğim? Sen işte 6 seviyeydin ve full canlıydın ikiniz de.
Hayır. Hayır, ben topu takmak için kaçtım oğlum. Topu takamıyordum ben.
Oğlum bizden yüksekti seviyeleriniz işte.
Onur, bu arada Cihat bilmiyormuş galiba, bu seferberlik görevleri oluyor. Çelik Avcısı'nda.
Evet. Evet.
Çok iyi abi.